Arkadaşlar merhaba, Fen ailesindesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Murat Çakır. YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı düzenli olarak seyrederek LGS ve derslerinizdeki başarınızı arttırmanızı umuyoruz. Bu anlamda ilk videomuz mevsimlerin oluşumu. Arkadaşlar, geçmiş sınıflarda öğrendiğiniz gibi dünyamızın kendi ekseni etrafında yaptığı dönme hareketi olan günlük hareketi, 24 saatte tamamladığı günlük hareketi vardı. Bir de güneş etrafındaki yörüngede yapmış olduğu 365 gün 6 saatte tamamladığı bir hareketi vardı. Buna da biz yıllık hareket diyor idik. Şimdi bu hareketlerini yaparken dünya eksen eğikliği içerisinde yaptığı için güneşin ışınlarının dünyaya düşme açısı her bu dolanma süresince sürekli olarak değişmekte. Buna bağlı olarak da dünyamızda birçok olayın gerçekleşmesine neden olmakta. Bu mevsimlerin oluşumuyla başlayacağımız videolardan sonra bunların nedenlerine de değineceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, dünyamız az önce de söylediğimiz gibi ekseni eğik bir şekilde döner. Peki bu nasıl olur? Şöyle açıklayalım. Dünyamızın bir ekvatoru var. Ekvator etrafındaki düzleme biz ekvator düzlemi diyoruz sevgili arkadaşlar. Şurası çizdiğimiz yer. Bir de güneş etrafındaki yörüngesindeki dolandığı bir düzlem var. Orası da şurası arkadaşlar. İşte tam bu düzlemler arasında kalan açı 23 derece 27 dakika. Burası eksen eğikliği arkadaşlar. Tabii bu açı aynı zamanda şu şekilde de verilebilir. Kitabımızda da bu şekilde anlatılmış. Çünkü şimdi az önce ne dedik? Eğik bir şekilde döner dünya. İşte burası dönme ekseni. Şurası dönme ekseni dünyamızın arkadaşlar. Bir de burada tam dolanma düzlemine dik kesen yerde dolanma düzlemi dediğimiz bir düzlem var. Arkadaşlar bu açıda 23 derece 27 dakika. İşte bu da eksen eğikliği. Bu açıyla bu açı birbirine eşit. Kafanız karışmasın. İkisi de aynı anlama geliyor aslında. Arkadaşlar dünyamızın üst tarafı, bizim şekilde gördüğümüz üst tarafı kuzey kutup noktası. Burada yazılı olduğu gibi. Alt tarafı ise güney kutup noktası. Bu mevsimlerin oluşumları ile ilgili karar verirken sizden şunu rica edeceğim. Türkiye'nin yerini göz önüne alarak ve Türkiye'de meydana gelen mevsimler göz önüne alarak bu soruları cevaplamanız. Bunun nedenlerini de anlatacağım sizlere. Arkadaşlar, Türkiye'nin bulunduğu yer kuzey yarımkürede, ekvatorun üst kısmında kuzey yarımkürede bir yerde ve burada arkadaşlar ekvatorun hemen üstünde şurada bizim yengeç dönengeci dediğimiz bir dönence var. O da mevsimlerin başlangıç tarihiyle ilgili önemli bir yerdir. Yine alt yerde de arkadaşlar, yani ekvatorun güney tarafında ise arkadaşlar Oğlak dönencesi var. Bu da yine mevsimlerin oluşumu ile ilgili önemli bir yer tutmakta. Peki arkadaşlar, Neyden bahsediyoruz? Tam olarak şunu anlatalım arkadaşlar. Mevsimler dünyanın güneş etrafındaki yörüngede 23 derece 27 dakikalık eksen eğikliği ile dönmesi, dolanması sonucu oluşur. Arkadaşım burayı unutmayın. Mevsimler dünyanın, bakın başka bir nedenden bahsetmiyoruz. Dünyanın güneşe yakın olması, uzak olması hiçbir şeyden bahsetmiyoruz. Biz burada neden bahsediyoruz arkadaşım? Eksen eğikliği var diyoruz ve dünyanın güneş etrafında dolanmasından bahsediyoruz. Ve bu nedenden dolayı mevsimler oluşur. Ve dünyanın her iki yarım küresinde birbirinin tersi olarak yaşanır. Az önce neden söyledim ben size Türkiye'nin konumunu açıkladım sizlere. Bu nedenle. Çünkü her iki yarım küresinde birbirinin tersi olarak yaşanacak ya arkadaşlar. Türkiye kuzey yarım kürede, Türkiye'de ne mevsim yaşanıyorsa güney yarım kürede tersi bir mevsim yaşanacak. Mesela nedir? Yaz mevsimi yaşanıyorsa güney yarımkürede kış mevsimi yaşanacak. Türkiye'de ilkbahar yaşanıyorsa güney yarımküredeki bir yerde sonbahar yaşanacak. Bununla ilgili de açıklayıcı bilgiler vermeye çalışalım sizlere. Arkadaşlar dünyamızın güneşin etrafındaki yörüngesi ve dolanması sırasındaki bazı önemli tarihlerde mevsimler oluşur. Bunlardan bahsedelim şimdi sizlere. Şimdi biz bu videomuzu çekerken Kasım ayı içerisindeyiz sevgili arkadaşım. Kasım ayı içerisindeyiz ve Türkiye'de sonbahar yaşanıyor. Türkiye nerede? Kuzey yarımkürede. Peki güney yarımkürede mevsim bunun zıttı olarak yaşanacağına göre güney yarımkürede işte ilkbahar yaşanacak. Şöyle özetleyelim arkadaşlar kısaca. Şurası 23 Eylül. Ben şimdi sizlere ne yazıyorum burada arkadaşlar? Kuzey yarımküreye göre mevsimlerin oluşma tarihleri, mevsimlerin başlama tarihleri desek daha iyi olur arkadaşlar. Mevsimlerin oluşumu. 23 Eylül tarihinde başlatsak içinde bulunduğumuz zamana uygun olarak arkadaşlar. Biliyorsunuz dünyamız güneşin etrafında batıdan doğuya doğru, yani saat yönünün tersine doğru bir dolanma gerçekleştirir. 23 Eylül'den sonra 21 Aralık tarihi gelir ki arkadaşlar daha sonraki tarih 21 Mart tarihidir ve 21 Mart'tan sonra da 21 Haziran tarihidir. Bunlar nedir arkadaşlar? Mevsimlerin başlangıç tarihleri. Arkadaşlar bakınız Türkiye buralarda bir yerde. Kuzey işte yengeç dönencesi, oğlak dönencesi, bunları ayrıyetten size videolarımızda anlatacağız. Şimdi arkadaşlar güneşin geldiği açı sürekli değiştiği için bakınız burada Türkiye'nin bulunduğu yerde bakın yukarısı kuzey yarımkürede ışığı bol almış, dik almış. Bu nedenle burada yaz yaşanmış. Alt tarafta güney yarımkürede tabii ki kış yaşanıyor. Bakın burada yine güneşin ışınlarının düşmesini görüyorsunuz. Eksen eğikliği etkisinin ortadan kalktığını görüyoruz. Yine 21 Aralık'ta ise Türkiye'nin bulunduğu yere güneş ışınları bayağı bir eğik geliyor. Eğik geldiği için tam ısı enerjisi dik gelmesine göre fazla verilemiyor. Bu nedenle de burada kış yaşanıyor arkadaşlar. Şimdi detaylı olarak buralarda ne dedik arkadaşlar? Kuzey yarımküre dedik buraya. Alt kısma ise güney yarımküre dedik. Şimdi bunları düşünerek bu tarihleri de göz önüne alarak sevgili arkadaşlar şimdiki tablomuza bakalım. Mevsimlerin başlangıç tarihlerinde belli başlı tarihlerde hangi mevsimler yaşanıyor? Arkadaşlar 21 Aralık tarihinde Türkiye'nin bulunduğu kuzey yarımkürede kış mevsimi başlıyor. Bakın güney yarımküre bunun zıttı yaşayacak dedik. Yaz mevsimi başlıyor güney yarımküredeki bir yerde. Bakın burada önemli bir husus daha var. Bazı kaynaklarda kış mevsimi yaşanır. Hayır, hayır, 21 Aralık'ta kış mevsimi yaşanmaz. Kış mevsimi yaşanmaya başlar. Burası çok önemli arkadaşlar. Dikkat edelim. 21 Mart'ta ilkbahar kuzey yarımkürede, sonbahar güney yarımkürede başlar. 21 Haziran'da yaz mevsimi başlar. Kuzey yarımkürede, yani Türkiye'nin bulunduğu kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlar. Güney yarımkürede kış mevsimi başlar. 23 Eylül'de ise sonbahar. İçinde bulunduğumuz mevsim arkadaşlar. Güney yarımkürede ilkbahar başlar. Bu mevsimlerin arkadaşlar özel isimleri de var. Bazı kaynaklarda görürseniz yine şaşırmayınız. Bunlar 21 Haziran ve 21 Aralık olan gün dönümü, bazı kaynaklarda da buna solstist denebilir. Bu coğrafik bir terimdir. Arkadaşlar 21 Mart ve 23 Eylül gece gündüzün eşit olduğu zamanlar. Bunlarla ilgili detaylı videoları bir sonraki videolarda sakın kaçırmayın. Arkadaşlar ekinoks olarak da isimlendirilebilir. Ha, unutmadan şunu da söyleyelim. Her yarım kürenin ekinoksu birbirinden farklıdır. Yani ne demek öğretmenim? Şu demek çocuklar, arkadaşlar unutmayınız. 21 Mart'ta her iki yarım kürede aynı ekinoks yaşanmaz. Bir yerde kış ekinoksu yaşanırken başka bir yerde, yani güney yarımkürede bir yerde yaz ekinoksu yaşanır. Bu nedenle ekinokslarda da böyle kış ekinoksu, yaz ekinoksu deyince aklınız karışmasın sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu mevsim başlangıç tarihlerinde, özel mevsim başlangıç tarihlerinde neler oluyor? Dünyanın eksenin eğik olmasından dolayı, güneş ışınlarının farklı gelmesinden dolayı bazı sonuçlardan bahsetmiştik. Bunları bir sonraki videomuzda izleyebileceksiniz. Görüşmek üzere.